İkinci yıl dönümü. Yolun sonuna geldik. Beş şövalyeyi köşeye kıstırdık. Rosa'nın istihbaratı sayesinde nereye gittiklerini biliyoruz. Ve bu görev için herkese ihtiyacımız olacak. Adler başka bir noktadan koordineli çalışıyor. Ancak bizim rotamız belli. Karartma adını verdikleri bir adaya doğru gidiyoruz. Beş şövalye kuvvetleri burada toplanıyor. Bu gizli bir operasyon değil. Herkes derken şaka yapmıyordum. Donanma adayı kuşatmış durumda. Ordu ise ağır silah desteği sağlıyor. Hava kuvvetleri gökten destek sağlıyor. Hepsi ana harekat birliğini desteklemek için burada. Amerikan piyadeleri sahada. otuz bin asker adaya operasyon düzenliyor. Elimizdeki tüm güce ihtiyacımız olacak. Tahminimce beş şövalyede dünyanın dört bir yanından en az operasyondaki asker sayısı kadar paralı asker, asi ve savaşçı toplamıştır. Bu bile başlı başına fazlayken sahada yalnızca insani birimler olmadığını da söylemeliyim. Farklı donanımlardan da yararlanıyorlar. Nereden bulduklarını bilmek isterdim ancak... Eğlenceyi kaçırdın mı? Geç kaldın. Birilerinin yeni çocuğa işleri nasıl yürüdüğünü göstermesi gerekti. Acemi sendromu efendim. Ona pek yüklenmeyin. Bu henüz alaydaki ilk günü, doğru. Roach ne kadar da garip bir isim böyle. Senin gibi bir soytarı mülakatları nasıl geçti? Price'ın ekibi karartmaya girecek ve Hidora'nın yerini tespit edecek. Yalnız bu defa onu yakalamakla uğraşmayacak. Doğrudan ortadan kaldıracaklar. Burası olmalı. Etkilenmedim desem yalan olur. Roach geçirdiği bu son birkaç günden hiç memnun değil. Bu kesinlikle iyi işaret değil. Şansımızın dönme vakti gelmişti artık. Daha fazla para dilemeliydim. Yakındaki adada kimsenin yaşamıyor olması gerekirdi. Gerekirdi diyorum çünkü uydu görüntüleri bu arada bir takım binalar olduğunu gösteriyor. Delta ekibiyle bağlantımız koptu. Orada bir şeyler dönüyor olmalı. Haklıydın Shepard. Burada kesinlikle bir şeyler dönüyor. Ve bundan haberdar olan yalnızca biz değiliz. Görünüşe göre Templar buradaymış. Ancak o şey için çalışmıyor muydu? Bir dakika. İşte orada.
Artık yolumuza kimse çıkamaz. O halde ne diye surat asıyorsun? Nedenini biliyorsun. Karanlık anlaşma ile neden çalıştığımı biliyorsun. Kızdan mı bahsediyorsun? Mafili Sopya. Bu iş bir an önce sonlansa iyi olur. Daha fazla dayanamayacağım. Bu karmaşadan uzaklaşmak istiyorum. Sinirimi bozuyorsun Edward. Sopya hakkında söylenip durmayı bırakmalısın. Daha önce hiç olmadığı kadar güvende. O buraya ait. Burada oldukça güvende ve her ihtiyacı karşılanıyor. Hem de senin yapabileceğinin kat kat fazlasıyla. O artık karar anlaşmaya ait. Tıpkı bizim gibi. Bunu kabul edip çeneni kapamanı öneriyorum. Artık bir önemi yok. Benden bu kadar. Onu götüreceğim. Öyle mi? Demek benden bu kadar ha? Onu arayışında iyi şanslar. Ne demek istiyorsun? O artık bizden biri Edward. Kaderi kanla bize bağlı. Büyüyüp tıpkı bizim gibi bir operatör olacak. Yalan söylüyorsun. Mandu. Umut duygusu seni bu kadar aptallaştırdı mı gerçekten? Onu öylece düşün... On... Onu öylece sana vereceklerini düşünmedin herhalde. O daima anlaşma için değerli bir varlık olacak Edward. Stansfield ve beşinci Şövalye beynini temelsiz vaatler yıkamış senin. Gitmesine asla izin vermeyeceğiz. Sen gülüyor musun? Cecil, ne yaptığının farkına vardığını sanmıyorum. Şu an özgürlük fermanımı imzaladın. Artık kimsenin kuklası değilim. Başlayalım mı? Kendine her zaman fazla güvendin. Ben öyle demezdim. Çıkış bileti diye bir şey yok. Anlaşma ömürlüktür. O halde hepinizi öldürmem gerekecek. Yine de onu, yine de bunu sonraya bırakıyorum. Buradan elini kolunu sallayarak çıkamazsın. Göreceğiz. Her şeyin dönüm noktasındayken bize ihanet mi edeceksin? Bir seçim yapıyorum Ena. Yanlış seçim. Sopya'nın senin adını bile hatırlamamasını sağlayacağım. Onu geri alacağım. Bunu nasıl yapmayı düşünüyorsun? Hiçbir dostun, kaynağın ve istihbaratın yok.
Bir yolunu bulacağım. Bize engel olmalarına izin vermeyin hay lanet. Gittikçe yavaşlıyorsun. Arkamı kovaladığını biliyordum tabii. Adamın öfke problemi olduğu aşikar. Sence de öyle değil mi? Bana yapacak iş bırakmadı, orası kesin. Geliyor musunuz? Tüm binayı temizledik. Tüm binayı temizledik ama Hidora'dan iz yok. O burada. Bu öldürdüklerimiz seçkin muhafızlardı. Pek de seçkin değillermiş. Bak sen. Bakın ne buldum. Hazır ol, olma. Biz geliyoruz. Pes mi ediyorsunuz? Bu daha bitmedi. Biliyor musun Simon? Başka bir hayatta mükemmel silah arkadaşları olabilirdik. Ne yazık ki o bu hayat değil. Aradığın kişi kitaplığın ardında. Beşinci şövalye. Neden? Bu artık benim savaşım değil. Peki ya sen? Ne olmuş bana? Karanlık anlaşmayı tarihe gömeceğim. Son durum nedir? Efendim, beş şövalye kuvvetleri, kuvvetler geri püskürtülüyor. Dört bir yandan etrafları sarıldı. Hava savunmaları ve gemileri etkisiz durumda. Kapana kısıldılar efendim. Efendim, aferin çocuklar. Bu iş bugün burada sona eriyor. İşimi bitirecek misin yüzbaşı? Yoksa boş konuşmaya devam mı edeceksin? Memnuniyetle. Çocuk oyuncağı. Lanet olsun. Güçlü biri olduğunu söylemişlerdi. Sen diğer kadın gibi değilsin. Nasıl olsa hepimiz çoktan öldük. Bu devirde kim kılıç kullanır ki? İyi misin? Henüz nalları dikeceğimi sanmıyorum. Çok geç kaldın. Pek sanmıyorum. Bunun için silaha ihtiyacım yok.
Seni her türlü aklayabilirim. Kazandığını sanıyorsun ancak yanılıyorsun. Ne yaptın sen? Dediğin gibi yüzbaşı, her şey, her şey karanlığa gömülüyor. Ne yaptın sen? Tahmin etmeliydim. Her şeyi takip edebiliyordum. Neredeyse her şeyi. Çünkü sen dostum, sen her zaman en öngörülemeyen kişi oldun. Nasıl olur? Neden? Anlamıyorum. Kabul etmesi zor biliyorum. Simon, ancak beni dinlemelisin. Her şey herkesin iyiliği içindi. Herkesin iyiliği mi? Sen bizim dostumuz, liderimizdin. Bize ihanet ettin. Ülkene ihanet ettin. Simon, tüm bunları neden yaptım sanıyorsun? Ülkem için elbette. Sahte bayrak terimini duymuş muydun Simon? Bu bir ülkenin düşman kılığında kendi kendisine saldırarak savaş çıkartması anlamına geliyor. Savaş çıksın istedin. Ben istesem de istemesem de savaş kapımızdaydı. Ben sadece ülkemi paramparça edecek, savaş başlamadan önce daha yönetilebilir bir savaş çıkartmak istedim. Görmüyor musun Simon? Sovyetler hala burada. on dört ay önce Teksas'ta tek on dört ay önce Teksas'taki karartılmış bölgeden atılan nükleer füzelerin amacı Makarov'u suçlu göstermekti. Onu yakalayabilirdik. İnine girebilirdik. Tüm aşırı Rus grupları alt edebilir ve perde arkasından yükselen Sovyetleri durdurabilirdik. Simon, bayraklar değişse de düşman hep aynı. Adler, yüzlerce, binlerce kişi öldü. Senin yüzünden. Dostlarımız hayatlarını kaybetti. Medeniyetin temellerine dinamit attın. Onu yeni baştan kurabilirim diye. Kırılan kemikler daha hızlı iyileşir. Daha iyisini ise Thomas Jefferson söylemiş. Özgürlük ağacı belirli aralıklarla vatanseverlerin ve vatan hainlerinin kanlarıyla sulanmalıdır. Makarov da suçu seve seve üstlendi. Ben de Makarov'u öldürmesi için Baes'i tuttum ve o da başarılı oldu. Yine de Makarov benden hep bir adım öndeydi. Bir vücut dublörü kullanarak hepimizi oyuna getirdi.
İşte o zaman daha fazla kaynaktan yararlanmam gerektiğini anladım. Bir taşla iki kuş vurma fırsatı ayağıma gelmişti. Ya da dört kuş mu demeliyim? C I A'da geçirdiğim yıllar boyunca geniş bir fon oluşturdum. C I A tarafından kayıp bildirilen milyonlarca dolar. Eski dostum Wilson'dan küçük bir hediye. Yeni bir operasyon beni bekliyordu. Öldürmem gereken dört namussuz. Rourke, Hidora, Menendez, Makarov. Hepsi ölmeliydi. Mace kuklanın tekiydi. Hem de oldukça kullanışlı bir kukla. Savaş suçlarından kendine düşen payı fazlasıyla aldı. Rourke, Dü- Rourke, Güney Amerika'da emirlere uymayarak isyan eden eski bir C I A görevlisi. Yıllardır ondan kurtulmaya çalışıyorduk. Menendez ise yıllardır kendi devrimini yapmaya çalışıyordu. Demokrasimize doğrudan bir tehditti. Hidora da Makarov ve Sovyetler için milyarlarca doları taşımakla görevliydi. Onun ölümüyle Sovyetler uzun vadede para bulmakta çok sıkıntı çekecekti. Son olarak Makarov. O bu dünya için gerçek bir tehdit Simon. Makarov'u durduramazsak er ya da geç üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkaracak. Diğer dördünü akladım ancak o şerefsiz hala hayatta. Peki ya Templar? Onu kızıyla kavuşturma sözü verdim. Seni Sibirya'ya gönderdiğimde Makarov'u öldüreceğini düşünmüştüm. Ancak sen bunu başaramayınca bu görevi tamamlamak Templar'a düştü. Yine de bunun nasıl sonuçlandığını ikimiz de biliyoruz, öyle değil mi? Bu sana bir son gibi gelebilir ancak değil. Bu yalnızca başlangıç Simon. Senin için yolun sonu geldi. Artık kaçacak bir yer kalmadı Elder. Seni tutukluyorum. Yanılıyorsun Simon. Parmaklıklar ardına atılmak için çok yaşlıyım. Gitmene izin veremem Elder. Senden de farklı bir hareket beklemezdim. O adada otuz bin adam var. Her biri birer kahraman. Söylemeliyim evlat. Sen lanet bir kahramansın. Bu yüzden senden son bir isteğim olduğunda bana yardım edeceğini biliyordum. Price, Ghost duyuyor musun? Ghost, nükleer bomba. Nükleer bomba atılıyor. Tekrar ediyorum, füzeler. Neler oluyor Price? Beni duyuyor musun? Olamaz. Ben kazandım Perseus. otuz bin asker.